Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte somonlu krep yapacağız. Benim mutfağımda krep çok pişer, tatlı, tuzlu, kahvaltıda çok kullanırım krebi. Genelde de hep arta kalan krepler olur. Onlarla da farklı tarifler yaratmaya çalışırım. Bu da onlardan bir tanesi. Pazar sabahları brunch'a yapmayı çok seviyorum. Bence çok şık bir e, alternatif oluyor sofraya. Aynı zamanda eğer akşamüstü arkadaşlarım geliyorsa atıştırmalık olarak yine yapmayı çok sevdiğim bir tarif. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım. Zaten çok az malzememiz var. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. altı yedi yaprak kıvırcığım var. Bir yemek kaşığı mayonez kullanacağım. Bir çay kaşığı hardal kullanacağım. Yaklaşık elli gram kadar füme somon kullanıyorum ve de iki adet krep kullanacağım. Eğer krep yapılır, nasıl, nasıl yapılır bilmiyorsanız kanalımda onun videosunu bulabilirsiniz. Aynı şekilde ben bugün ev yapımı mayonez kullanıyorum. Ev yapımı mayonezin lezzeti bambaşka oluyor. Onun da tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi ilk önce sosumuzu yaparak başlayalım. Şöyle önüme bir tane kase aldım. Onun içine bir yemek kaşığı ev yapımı mayonezimden koyuyorum. Güzelce aldım. İçine yine bir çay kaşığı kadar hardalımı ekliyorum. Tuz eklemiyorum. Hardalın tuzu yeterli olacaktır. Ancak biraz karabiber ekliyorum tat vermesi açısından. Her şeyi güzelce şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum ve sosum hazır hale geliyor. Şimdi kreplerimizi yapmaya başlayalım. Onun için de şöyle tahtamın üzerini boşaltıyorum ve de bir krebimi önüme alıyorum. Bu krebin üzerine hazırladığım sostan şöyle yarısını döküyorum ve de kaşığımın tersiyle ya da isterseniz bir bıçakla birlikte bunu krebimin her yerine güzelce yayıyorum. Ben e, eğer böyle rulo krepler yapıyorsam genelde krebimi incecik dökmeyi seviyorum ki iç malzemesi daha e, fazla hissedilsin, krebin lezzeti e, ön plana çıkmasın diye. İçine şöyle yeşillik koyuyorum. Yeşillik bu sandviçe kıtır kıtır çok güzel bir doku kazandırıyor. Yeşilliğimi koydum. Üzerine iki dilim füme somonumu koyuyorum. Burada dikkat ederken her ısırdığımızda ağzımıza somon gelmesi, ondan şöyle bütün bir enlemesine dolduruyorum. Ve de daha sonra elimle rulo şeklinde krebimi sarıyorum. İlk krebim hazır. Aynı şekilde ikincisini de hazırlayacağım. Ondan sonra onları ikişer parmak kalınlığında kesip bir servis tabağına alacağım. Kreplerimi ikişer parmak kalınlığında kestim. Daha sonra onları bir servis tabağına aldım. Gerçekten harika gözüküyorlar. Eğer evinizde kalabalık bir parti yapıyorsanız onun için de muhteşem bir tarif olur. Herkesin çok beğeneceğine eminim. Şöyle minik bir e, krep de kendime yaptım tatmak için. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Harika. Videoda dediğim gibi kıvırcık gerçekten çok güzel bir doku ekliyor bunlara. Ben zaten e, füme somonu da çok sevdiğim için benim için çok güzel lezzeti. Umarım siz de evinizde somonlu kreplerimi yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.